Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam baba.
Yunus'un Yeri kanalıma hoş geldiniz. Kanal ismini değiştirmiyorum arkadaşlar. Kanal ismini değiştirmemin sebebi ise çok saçma geliyordu bana Yunus Emre Blog kanalı. Artık yeni ismimiz Yunus'un Yeri. Çünkü benim bütün çektiğim videoların yeri benim yerim.
Ne dedi, ne dedi?
Arkadaşlar bu videomuzun içeriği ilk videomun sonunda da söylemiş olduğum gibi, ilk tanıtım videomda söylemiş olduğum gibi, videomun sonunda demiştim ki ne? Sorular sorabilirsiniz merak ettiğiniz varsa cevaplayacağım demiştim. İlk videoma bu videoda sormuş olduğunuz soruları cevaplayacağım. Başlayalım. Birinci sorumuzdan başlıyorum arkadaşlar.
Başlayalım, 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 başlayalım. Yukarı Bayır pazar yerinde başlayalım abi, bak, bak, bak. Bak, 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 bak.
Birinci sorum, neden marka kuracaksın? Marka kurmamın sebebi açıkçası şöyle söyleyeyim. Ben hep küçüklükten beri heves ediyordum. Ülker olsun diyelim şu an. Ne bileyim. Golf'tür, Algida'dır. Hep böyle büyük markalara heves ediyordum. Hep böyle özeniyordum. Nike'dır, Adidas'tır falan. Ben de bir marka kurayım dedim. Bu marka neden kıyafet markası olmasın dedim. Dediğim gibi arkadaşlar hep küçüklükten beri böyle marka kurmaya heves ediyordum. Kusura bakmayın konuşurken ağzım kuruyor. Dediğim gibi çok heves ediyordum. Ben de bu Nike, Adidas'a, Puma'ya neden rakip olamayayım dedim Türkiye'de. Bu yüzden arkadaşlar. İkinci sorumuz, ileride kendini nerede görüyorsun? Çok güzel bir soru. İleride kendim arkadaşlar Allah izin verirse inşallah Nike, Adidas'a, Puma'ya rakip olarak görüyorum. Hedefim bu. Bu fikir aklına nereden geldi? Dediğim gibi arkadaşlar işte ben hep heves ediyordum buna. Marka kurmaya, büyük firmalara rakip olmaya. Dedim ben hayal kurduktan sonra dedim bana ne engel olabilir ki? Allah izin verdikten sonra zaten. Bu yani arkadaşlar. Bu fikir aklına nereden geldi? İşte heves ettiğim için aklıma geldi. Hep heves ediyordum. Dedim büyük firmalara, büyük markalara neden rakip olamıyorum? Diğer sorumuz, tek başına mı yapacaksın bütün bunları? Bütün işte.
Şu an kanalı tek yönetiyorsam ben tek yapacağım herhalde, bir ortak çıkmazsa. Şu an kimse istemiyor çünkü arkadaşlar, herkes korkuyor başarısız olmaktan. Ama sorsan herkes başarılı olmak istiyor. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Gelecekte kendini nerede görüyorsun? Gelecekte kendini nerede görüyorsun? Aynı soru, az önce cevapladım ya ben bunu. Her neyse. Bir diğer sorumuz. Neden giyim markası da başka bir şey değil? İşte bu. Bunu hemen cevaplıyorum arkadaşlar. Neden giyim markası? Bilmiyorum arkadaşlar. İçim öyle doğdu. Öyle istedim. Öyle heves ettim. Giyim markası. Dedim herkes niye benim markamın kıyafetini giymesin ki? Sokaktan geçen insanlar neden benim markamın kıyafetini giymesin? Gururlanırım yani açıkçası öyle bir şey olursa. Tabii ki o yüzden. Neden markanın ismi Dark Silver? Bu soruyu bu videoda cevaplayamayacağım arkadaşlar. İlerleyen videolarda Allah nasip ederse. Bunu bu videoda cevaplamayacağım. Dark Silver neden markanın ismi? Neden böyle bir isim koyduğumu bu videoda cevaplayamayacağım. Okulu neden bıraktın? Kötü yanları var mı bırakmanın? Okulu bırakmamın kötü yanları şu anda sadece nefsim için var arkadaşlar. Arkadaşlarım okulda eğlenirken ben lise ortamını biliyorum çünkü. Lisede ayrıldım. Ortam biliyorum arkadaşlar. Yani şimdi çalıştığım yerde benim yaşıtım yok eğlenebileceğim. Okulda arkadaşlarım eğlenirken benim çalışmam açıkçası bazen beni üzüyor. Bir diğer sorumuz, ne tarz ürünler satacaksın? Kıyafet işte.
Oo, çok kritik.
Başarılar Yunus. Peki ilk ürünü ne zaman çıkartmayı planlıyorsun? Çok teşekkür ederim. İlk ürünümü bu yaza zor arkadaşlar ama kışın kışın girişine doğru böyle kışlık ürünler çıkartmayı düşünüyorum. Yazlık ürünleri önümüzdeki yaz başlayacağız. Kankim kaç gün veya kaç hafta aralıkla video gelecektir? Kaç gün, kaç hafta aralıkla video gelecek? Hafta aralıkta değil arkadaşlar. Bir haftada 3 video böyle şu anki çektiğim gibi. Haftada ise 7 tane shorts videosu kısa, 30 saniye veya 15 saniye. Haftada 10 video yani arkadaşlar, etkileşimin hızlı olması için, artması için. Bu kadar. Hocam hangi takımda oynamak istiyorsun? Hayalindeki takım ne?
Volkan Şen. Souza. Hasan Ali. Onun ortası Musa Sow vurdu. Musa Sow!
İlk tasarımlarını mı kendin mi yapacaksın yoksa bir tasarımcıyla mı çalışacaksın? Arkadaşlar benim birkaç tane tasarımım var açıkçası. İlerleyen videolarda onları göstereceğim zaten. Ama şöyle bir şey yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Ben kendi tasarımlarımı göstereceğim, paylaşacağım bu hesapta. Siz de nasıl bir değişiklik istiyorsunuz? Neler giymek istiyorsunuz tişörtün üstünde? Nasıl tasarımlar istiyorsunuz? Bana atarsanız Instagram üzerinden sevinirim. Bu aşağı şu anda Instagram hesabımı bırakıyorum. Abuk subuk şeyler paylaşmayın. Düzgün, yani sonuçta kıyafeti siz giyeceksiniz, ben giymeyeceğim. Önemli olan müşteri memnuniyeti. Müşterinin ne istediği bizim istediğimiz değil. Son sorumuz arkadaşlar. 10 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? 10 yıl sonra kendimi şöyle düşündüğümde arkadaşlar gerçekten kendi işimin başında marka sahibi bir şekilde Nike, Adidas'a, Puma'ya rakip olarak görüyorum arkadaşlar. Niye olmasın ki? Niye olmasın yani? Ben bunu hayal ediyorsam, ben bunu istiyorsam, ben bunun için çabalıyorsam, ben bunun için azim gösteriyorsam niye olmasın? İnsanların ne dediği zaten benim umurumda değil arkadaşlar. Başkası benim için çabalamayacak zaten. Öyle değil mi arkadaşlar? Başkası benim için çabalamayacak. Herkes kendi için yaşıyor. Herkes kendi kuyruğundan asılacak. Pardon, neydi o söz? Her koyun kendi bacağından asılacak. Herkes kendini doyuracak arkadaşlar. Kimse kimse için çalışmıyor. Herkes laf yapıyor sözde ama kimse kimse için uğraşmıyor. Herkes lafta arkadaşlar. Ve dostum yazmış, başarılar kardeşim benim. Çok teşekkür ederim. Başarılar Yunus Emre. Destekleriniz için sağ olun arkadaşlar. Başarılar canım. Sağ ol. Hadi hayırlısı olsun aslanım. Teşekkür ederim. Başka yorum yok arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Bu videoya çok yorum gelmemiş zaten. Eğer sizin de böyle yorumlarınızı cevaplamamı istiyorsanız bu videonun altına yorum yapmanız yeterli. Arkadaşlar şöyle bir etkinlik yapmayı planlıyorum. Shorts olarak paylaşacağım zaten. İlk videomda, tanıtım videomda anlatmış olduğum gibi arkadaşlar, ikinci el alım satım yapacağız. Alım satım yapmamız için bir şey almamız gerekiyor. Bir şey almamız için para biriktirmemiz gerekiyor.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Para için çalışmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu para biriktirme konusunu eğlenceli bir hale getirmek için sizle birlikte bir etkinlik yapacağız.
Shorts videosu paylaşacağım ben bu videoyu paylaştıktan 1,5-2 saat sonra arkadaşlar bir shorts videosu paylaşacağım 30 saniyelik. O videomda, yani o etkinlikte, o şeyde, o konuda, o videoda ne kadar abone alırsam arkadaşlar, o videoda ne kadar abone alırsam kişi başı kumbarama 10 lira atacağım. Diyelim ki o videomdan 10 tane abone kazandım değil mi arkadaşlar? 100 lira atacağım kumbarama öyle. Bir kişi abone olduysa 10 lira atacağım. Bunları part part şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Ki paramızı daha hızlı biriktirelim. İçeriklerimiz daha çabuk gelsin. Daha eğlenceli hale gelsin para biriktirmek. Yoksa bana işkence gibi geliyor para biriktirmek arkadaşlar. Harcayasım geliyor. Aynı zamanda size eğlenceli içerikler çıkmış olur. Bana da motivasyon olmuş olur arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Videomuz bu kadardı. Merak ettiğiniz soruları cevapladım arkadaşlar. Daha merak ettiğiniz sorular varsa yorumları yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Bir dahaki videomuzda bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.